Terapileri mutlaka Ama onun dışında sadece bu yeterli değil.
Şimdi değerli apartman sakinleri, bu da çatınızda televizyonunuzu izliyoruz.
Alışım anneden, verişim babadan öğrenilir.
Yani bir abone gibi düşünün bizi, bir televizyon gibi.
Hayatta alışveriş de kuramayan İletişimde de ya alışlayın ya sadece verişleyin.
Buraya ayar için bir kablo gönderdik. Şimdi siz her ne kadar güneş yansımasından göremiyorsanız da sesin değişiminden kanal değiştiğini anlayacaksınız.
<laughs> Bunun ortasını çok iyi bilmediğimiz için, yemede de bunun ortasını iyi bilmediğimiz için.
Bu starların içinde bulunduğu kanallar.
Her türlü alışverişlerine ait tahsilat ve ödemelerini banka, finans kurumları veya posta idaresi aracılığıyla yapmaları zorunludur.
2. Bu efendime söyleyeyim TRT'lerin içinde bulunduğu kanallar.
Tahsilat
3. Bu
Selametle bu işi bitirmesini bekliyorum.
daha az sinyali olan kanalların frekansı.
Beşiktaş'ta yeniden başkanlığa seçilen Serdal Adalı ve yeni yönetim kurulu üyeleri düzenlenen törenle mazbat.
Bu da Beyaz TV ve diğer frekansların içinde bulunduğu kanallar.
Sen beni babamın yanına gönderemedin ama
Şimdi dostlar ne yaptık?
ben seni babamın yanına göndereceğim.
Burada da aynı şekilde öncelikle
Göndermezsen bana da Nur demesinler.
şöyle göstereyim. Burada da
Kendime dayanamıyorum. Aynalara bakamıyorum Ferda.
ne demiştik?
Şu iğrenç pisliklerin içindeki suratıma bakamıyorum.
Öncelikle şu ek demirlerini, sağlamlaştırma demirlerini taktık buraya.
Gebertebilsem bir saniye düşünmeyeceğim, geberteceğim kendimi.
Çünkü rüzgar burada çok daha fazla alıyordu.
Belki hani bu tuhaf acı bana nefes olabilirim diye nefes alıyorum ben ama aldığım her nefes ciğerime batıyor bıçak gibi Ferda.
Orada çok daha fazla alıyordu. Şu bacayı kuytulama yaptık.
Bırak Allah aşkına ya. Bırak, sus, sus artık, sus.
Hasılı kelam, ardından
Ya ne bileyim kızım ben. Ta şu kadar çocukken lanetlendim ben. O çöplüğe ayak bastı.
söz verdiğimiz gibi
Küçücük çocuktum ben. Hiçbir şeyden haberim yoktu yani.
çanağımızı kaliteli bir çanak taktık ki bu çanak klik çanak, şu anda en geçerli çanak.
Bütün pisliğe, çamura, şere, Nur yüzünden bulaştım ben.
Bu çanağın özelliği
Yalan yok. Ama çok da başka bir seçeneğim de yoktu yani çöplük ortamında.
şu mount'unun büyük yer kaplayıp çanağı çok fazla kuvvetli tutması.
Mecbur kaldım Ferda. Kimse yoktu. Benim kimsem yoktu ya. Çaresiz.
Efendim siyah F konektörleri çıkarttık.
Gel dedi gel. Ferda dedi.
Çok daha kaliteli Digiturk'ün ve diğer kurumsal firmaların onayladığı F konektörleri taktık.
Evlen dedi.
Şurada dördü de böyle ve rüzgar ve yağmur korumasını çekiyoruz aşağıya. Böylelikle işiniz bitmiş oluyor. Yayınınız devam ediyor.
Benim canım bunlar yapmaz. Bu da yapmaz benim canım.
Yani burada yapacağınız şey şu anda
Neye karşı biliyor musun? Anlaşılamamak. Bana inanmaman.
ben girebildiğim daireleri yapacağım.
Ben seni harbiden sevdim lan.
Giremediğim dairelerde DiSEqC konumundaki yeri 1, 2, 3, 4 ise 1'e getireceksiniz.
Bebekten sonra, sen hamile olduktan sonra ben seni gerçekten sevdim kızım. Sen değiştirdin beni.
A, B, C, D ise A'ya getireceksiniz.
Yeminle beni iyileştirdin.
Bu kadar.
Olabileceğimden çok daha iyi bir adam yaptın beni.
Hayırlarda kullanın. Değerli apartman sakinleri,
Nasıl büyüdük biz? Ekmeksiz doyurmazdık.
santralinizi değiştirdik. Santral 0 santral A konumuna getirdik. Yeni iç için F kaliteli F konektörlerimizi taktık. Yukarıya da bir tane ayar sinyal kablosu gönderdik. Sonra çıkışınız, yeni santral çıkışınızda star, yani bir frekans HH frekansı burada görüyorsunuz. Efendim bir VL frekansı görüyorsunuz burada. TRT'ler burada bir kısmı.
Efendime söyleyeyim, odaklamıyor mu? Şöyle mi? Bir HL frekansı görüyorsunuz. Sonuçta hepsi farklı kanallar ama farklı frekanstaki kanallar. Evet ve tekrar bir HH'a geldi. Yani 4 tane frekansımız var. Şimdi burası dediğim gibi F konektörleri yeniledik. Yukarıya sinyal ayar kablosu gönderdik. Yeni santralimizi taktık. A konumuna taktık. Hepiniz tekrardan bir A konumuna getirmeniz gerekecek. Uydu cihazlarınızı veya televizyonlarınızı. Şimdi burası bu kadar. Bir de yukarıda efendim antende ne yaptığımızı göstereceğiz. Ondan sonra bizim işimiz bitecek ve dairelerde, açık dairelerde yapabildiğimiz kadar A konumuna getireceğiz. Şu an olmayanlar da zaten bir öncekinden B'ye nasıl getirdilerse A'ya geriye dönecekler. Bunlar da çıkarttığımız antenleriniz. İkisi de aynı anten, görüyorsunuz. Mount'un tutma alanını kocaman bir çanakta az bir alan tuttuğu için sallantı o yüzden biraz daha fazla olur bunlarda. Bizim koyduğumuzda daha az olacak.